Hasan Ünal, 29 Eylül 1941 yılında 8 kardeşin en küçüğü olarak Bolu ili Gerede ilçesinde Elören köyünde doğdu. İlk dini tahsilini medrese hocası olan babasından aldı. O dönemde köylerde ilkokul olmadığından ilk eğitim yıllarını Gerede'de medresede yaptı. O zamanlar medreselerde normal okul eğitimi de veriliyordu. Medreseye 7 yaşında başlayıp 10 yaşında hafız oldu. Hocası Gerede müftüsü Hafız Şeref Danışman'dı. Babası o dönemlerde vefat ettiği için ağabeyi Hüsnü Ünal tarafından büyütüldü. Askerliğine kadar medrese eğitimine devam etti. Askerliğinden sonra ağabeyinin iş yerinde çalıştı, aynı zamanda cuma günleri ve Ramazan ayında camilerde vaiz olarak görev yaptı. Bu esnada medrese diplomaları tanınmadığından ilkokulu dışarıdan bitirdi ve hafızlık diplomasını aldı. 1974 yılında kendisini, 1975 yılında da ailesini getirerek Belçika'da yaşamaya başladı. Belçika Devleti'nin Müslümanları temsil kurumu olarak tanıdığı İslam Merkezi'nde 7 yıl sürecek olan Arapça ve İslami ilimler alanında eğitim aldı. Bir taraftan da ailesinin geçimi için çalışmaya başladı. Geldikten 6 ay sonra Müslüman toplumun milli ve manevi değerleri için çalışmalar yaptı. İslam Toplumu Milli Görüş Belçika bölgesinin kurulmasında ve şubelerinin oluşturulmasında çok büyük emekler verdi. 23 yıl Belçika Bölge Başkanlığı yaptı. 7 yıl İGMG Merkez Yönetim Kurulu üyeliği görevinde bulundu. Bu yıllarda 2 yıl Ramazan ayında Avustralya'ya irşat görevlisi olarak giderek oradaki Müslüman kardeşlerimizin teşkilatlanması ve şuurlanması için tebliğ ve davet çalışmalarında bulundu. Hollanda, Fransa ve İngiltere bölgelerinin kurucu başkanlığını yaptı. Her hafta Fransa'ya gider ve oradaki Müslümanların sorunlarıyla ilgilenerek toplumun gelişmesi ve yetişmesi için gayret gösterirdi. İGMG Din İstişare Kurulu üyesi olarak da görev yapan hocamız, uzun yıllar Haç Kafile Başkanlığı görevinde de bulundu. 2000 yılından itibaren Belçika İbn Sina İslami İlimler Enstitüsü'nde hocalık yaptı. Bu süreci anlatırken Hasan Hoca, bana çalışmalara başladığımda kimse inanmadı. Etrafımdaki kişiler bana sen deli misin? Hiç kimse olacak demiyor. Aksine boşuna uğraşıyorsun diyerek beni korkutmaya çalışıyorlardı diye ifade etmektedir.
Başka bir ifadesinde Belçika'nın Marşiyen şehrinde ilk defa çalışmalara başladığımızda sağdan sayıyorduk 6 kişi, soldan sayıyorduk 6 kişi. Sayımız azdı. İnancımız en büyük ümidimizdi. İlk dönem çalışmalarının zorluklarını bu şekilde ifade etmektedir. Hasan Ünal Hoca, Belçika'da yapmış olduğu dini hizmetlerden dolayı laikliğe aykırı işler yapanların suç kapsamına sokulduğu 163. maddeden hakkında tutuklama kararı çıkarıldı. Bundan dolayı 10 sene Türkiye'ye gidemedi. Pasaportu elinden alındı. 1990 yılında tatil için gittiği Türkiye'de tutuklandı ve yargılandı. Bu yargılama esnasında bir ay ağır ceza mahkumlarının arasında kaldı. Bu dönemde avukatlığını dönemin milletvekili Şevket Kazan yaptı. Hapishane hayatı da hocayı yıldırmadı. Hapis hayatında da irşat çalışmalarına devam etti. Çocukları bu olayı ve yaşadıklarını şöyle anlatmaktadır. Babamız 163. maddeyle yargılandı. Kendisinin bir konuşma kaseti bazı kişiler tarafından konsolosluğa ulaştırılmış. Konuşmalarında suç unsuru bulunduğu iddiasıyla hakkında şikayette bulunulmuş. Türkiye'de mahkemeye verilip ülkeye giriş halinde tutuklanması kararı alınmış. Bu karar üzerine yıllarca vatanına hasret kaldı. Biz de Türkiye'ye gidemedik. Herkes yaz aylarında tatile giderken biz boynu bükük bakardık. Brüksel sokakları boşalırdı ve bize o sokaklar dar gelirdi. Evimize bir hüzün çökerdi. Babam 10 yıl Türkiye'ye gidemedi. Biz Türkiye'ye babasız gitmek zorunda kaldık. Hatta babam annesi vefat ettiğinde cenazesine bile gidemedi. Bir başka çocuğu bu süreçte yaşadıklarını şöyle anlatıyor. Yıllarca babasız başkalarıyla Türkiye'ye giderdik. Ve ilk kez babamla gittiğimizde gümrükten geçerken hepimiz babamızı götürecekler korkusundan sus pus bir şekilde tir tir titriyorduk. O kadar çocuktan hiç ses çıkmadı ve gümrüğü geçince o sevinç, o mutluluk anlatılmaz bir duyguydu. Yıllar sonra babamla Türkiye'ye girebilmiştik. Eşi müebbetle yargılandığı için Belçika'da ne yapacağını bilemeyen hocamızın eşi Nesrin Hanım'a Şevket Kazan bu durumu çocuklarına hissettirmemesini ve eşinin tutuklandığını elinden geldiği kadar saklamaya çalışmasını söylüyordu. Nesrin Hanım, Şevket Kazan'ın çocuklara babaları evdeymiş gibi seslen kimseler anlamasın dediğini söyler. Hocamızın sağlığında çalışmalarla ilgili sohbet ortamlarında sorulduğunda şunları söylerdi. Eskiden böyle otellerde konaklama adetten değildi. Misafirimiz geldiğinde eve götürürdük. Ben hiçbir zaman Hanımım ve çocukların bunu problem yaptığını görmedim. Misafirimiz de bizim şartlarımızda evimizde kalır ve çalışmalarımızı yapardık. Bu durumlar normalden sayılırdı, diye anlatırdı. Son dönemlerde hastalandı. Büyük rahatsızlık geçirdi. Bir müddet tedavileri devam etti. Çocukları bu süreci anlatırken şunları ifade etmişlerdir. Babamız hastalığını pek dikkate almadı. İbn Sina'daki derslerine tekerlekli sandalyeyle bile devam etti. Kendisine çok ızdıraplar çektiren kanser hastalığı esnasında bile ders verdi. Dinlen baba, yoruldun, hastasın dememize rağmen babam ona iyi geldiğini söylerdi şeklinde anlatmışlardır. Hasan Ünal Hoca'nın 5 kızı, 4 oğlu dünyaya gelmiştir. Çocuklarının en küçüğü olan kızı Ayşe Hanım babasını anlatırken şunları söylemektedir. Babam gibi ben de büyük bir ailenin en ufak çocuğuyum. Babam kızlarına her zaman daha düşkün olmuştur. Severim ben kızlarımı derdi. Sakin bir insandı. İnsan canlısı, konuşkan, güler yüzlü, nazik bir dava adamıydı. İnsanlar tarafından sevilirdi. Ben babamın bağırdığını hatırlamam. Sabahları 3 katlı evimizin merdiveninde ezan okurdu ve cemaatle namaz kılardık. Çok gurur vericiydi onun kızı olmak. Hala da öyle. Sen kimlerdensin diye sorulunca ben Hasan Hoca'nın kızıyım derdim, göğsümü gere gere. Daha çocukken bile kürsüye çıkıp konuşma yaptığında tüylerim diken diken olur ve gözlerim yaşarırdı. Evde olmaması çocuklar arasında alışkanlık haline gelmişti. Kimse yakınmazdı. Çünkü biz babamızın iyi bir şey için evde olmadığını biliyorduk, bunun bilincindeydik. Birçok kişinin teşkilatla tanışmasına, birçok teşkilatın, caminin ve kurumun açılmasına vesile olan hocamız, hayatı boyunca irşat ve eğitim çalışmaları yapmış, bu görevdeyken 6 Kasım 2020 yılında Hakk'a yürümüştür. Rabbim mekanını cennet, makamını âli eylesin.